Boy kaç kanka?
doksan altı.
<laughs> Arabaya duygusal bağlı, öyle bağlı, öyle bağlı ki inanamazsın. Arabayı satıyoruz.
Şu an mesela fazla farlara doğru bakamıyorum, bana bakıyor gibi. <laughs>
<laughs>
Oo, yandan yemiş hep ya.
Aynen. Son zamlardan bu da etkilendi baya.
Var mı?
Abi çok hayalim vardı benim ya, yemin ediyorum oralara girmeyelim.
<laughs>
En ekstrası.
Ben buna...
Ağlayıver lan ne olur ya.
Oğlum etme dur.
Ali abi de sağ olsun biz bunu değiştiririz dediler. Hemen iki dakikada söktüler. Eksperde kayış değiştiriyoruz. İstediğin ekspere gidebiliriz abi. Biz her tarafı açığız normalde.
Sıkıntı yok.
Ya aslında boya makinesi olsa ben bile bakarım.
Vallahi var ya Duha çok üzgün ya. Hiç kendinde değil. Anahtarı nereye koydum? Çakmağı nereye koydum?
Noterin kapısından geçtik mi bakalım ha? Vallahi.
İnan ki geçmiyorum la.
Aha geçmedi vallahi.
Çarpıyor kafa.
Son sürüş. Selametle. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sabah erkenden uyandık ve bir kardeşimiz var. Duha ortağım.
Kardeşim benim.
Boy kaç kanka?
doksan altı.
<laughs> Normalde ben kısa değilim. Benim boy bir yetmiş beş ama kardeşim.
Bizim yanımızda. Bak burada duruyoruz ya, dikte dururum istersen. <laughs> Ben normal değilim, sen normalsin.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar Duha'da bir araba var. Arabamız hatasız, boyasız, ilk sahibinden Fiorino. Duha bu arabayı kaç sene önce aldın ortağım?
yirmi birde aldım kanki. üç sene oldu.
üç sene önce aldı. Arabaya duygusal bağlı, öyle bağlı, öyle bağlı ki inanamazsın. Bugün bizim için üzücü bir gün herhalde ortağım.
Satması zor olacak. Evet vallahi öyle ya.
Bir üzücü olacak.
Aynen öyle. Şu an mesela fazla farlara doğru bakamıyorum, bana bakıyor gibi.
Arabayı satıyoruz.
<laughs>
Duha arabaya çok bağlı. Arabayı çalıştırdıktan hiçbir zaman sonra araba ısınmadan hiçbir zaman gaza basmaz. Yağmurlu havada dışarı çıkmamaya çalışır. Araba yetkili servisten başka bir yere götürmez.
Arabayı zorlamaz bak.
Aynen abi.
Araba hiç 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 araba hiç ömrü hayatında red line falan görmemiş.
Uzun yolda ısındıktan sonra.
O normal.
Usulüne uygun yani.
Usulüne uygun.
Aynen öyle.
Gel ortağım arabayı inceleyelim. Anlatacağım bir şey var mı bize? Şurada şu anım vardı, burada bu anım var diyebileceğin.
Abi. Vallahi aldığımızın işte ikinci haftasında şurada şöyle bir çizimimiz oldu abi.
Sadece arabanın tek kusuru burası arkadaşlar. Duha da bunu yaptırmak istemedi. Niye? Ya böyle alan kişi böyle görsün. Bu arabayı en azından ne olduğu belli olur diyerekten.
Akılda soru işareti kalmasın.
Hani burayı boyatsak nasıl boyandı falan filan da açıklaması yapmayayım diyerekten.
Aynen öyle. Çünkü ben şüpheleniyorum. Şimdi bir araba alacağız. Onda da aynı şekilde. Tam da aynı yerde bu arada hasar. Onda da bir şey var. Boyanmış, düzeltilmiş. Lan acaba bir şey var mı diyorum yani, kafama takılıyor.
Orada ne olabilir?
Arabanın üstünde <laughs> lastiklerimiz sıfır gibi. Arabanın içinde herhangi bir deformasyon yok. Arkaya iki üç kere bindik. Onda da iki üç kere ben bindim ortağım.
Aynen. Arkaya insandan çok eşya binmiştir.
Tertemiz ya. Arkası.
İçinde şöyle göster abi.
Hiçbir şey yok.
Normalde şunlara şeye falan gider de bununki hala duruyor.
Hepsi duruyor, hepsi hepsi. Bir de ortağım gelmiş buraya. Ne taktı bilmesen.
Abi bu kamera sistemi aynadan dokunmatik ekranla.
Çalıştırsana onu bir.
Hemen çalıştıralım dur.
Açılışa bak be.
Açılışa bak.
Abi bu ön arka devamlı kayıt alır.
Aha geldi kayıt.
Haricinde bu arada izleyen arkadaşlara da öneririm. Güzel, memnun kaldım. Ön arka şöyle.
Önünü gösteriyor, arkasını gösteriyor.
Arka kamerayı da dışarıya plakanın oraya takmadım. Şu camın oraya çift taraflı bantla yapıştırdım. Hasar bırakmayayım arabaya diye.
Kendim yaptım onu da.
Kendim yaptım. Şuradan da gezdim abi bir güzel. Yapacak arkadaşlara öneririm yani. Çok güzel.
Çok özel bir seri, zor bulduk. Bim'den aldık biz.
Bim'den aldık abi.
<laughs> Ha, Bim'den aldık.
altı yüz liraya aldım. Fiyatını da söyleyeyim.
altı yüz lira.
Aynen mis gibi kullanıyorum da ben bunu. Öyle abi bunu ekstradan taktık. Bunu da vereceğiz satacağımız abiye.
Bu arabaya başka ekstra taktığımız hiçbir şey yok değil mi? Var mı?
Abi çok hayalim vardı benim. Ya yemin ediyorum oralara girmeyelim.
<laughs>
En ekstrası bu.
Ben buna...
Ağlayıver lan ne olur ya.
Oğlum etme dur. Ekran takacaktım, sensör takacaktım, film çekecektim, tavanla bagaj takarız belki diyordum. Hatta hanımla diyorduk ki kamp yapıyorlar bunların üstüne.
Aynen.
Hmm.
Açıyorum bir anda kamp oluyor. Hepsi hayal olarak kaldı.
Sen neredesin ben neredeyim be gülüm
Edecek bir şey yok. Ben şu manuel vites olayına patladık.
Ah be yengem, ah be yengem. Hadi gel bakalım. Bugün herkesin babası geldi. Duha'nın da babası geldi.
Babalar burada.
Emmi hoş geldin.
Hayırlı günler. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar abi. Duha'nın babası Antalya'dan geldi ve bir tane gel kardeşim misafirimiz var. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nereden geldik?
İstanbul'dan geldim.
İstanbul'dan geldik. Duha'nın arabayı almaya geldik. Bugün bizim için üzücü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bugün babalar var ama dediğim gibi.
A- Arkadaşım babası da var.
Arkadaşımın babası var.
Gel buyur abi.
Merhaba.
Fiorino'ya sığamayız diye herkes babasını getirmiş. Ben de şimdi eve gideceğim. Babamı alacak geleceğim. <laughs> Nasıl abi araba, baktınız mı?
Renault geniş araba, güzel ha. Güzel. He, baktık temiz.
İlanda yazıldığı gibi mi?
Gibi, evet. Daha doğrusu Duha kardeşimizin söylediği gibi.
Şimdi ekspere... Abi çok üzülüyor ya.
Allah razı olsun abi.
Bir haftadır var ya çok üzülüyor. Etmeseydik, gitmeseydik çok üzülüyor bir
Olsun.
İran'a koyamadım ya.
haftadır.
Daha iyileri olur inşallah.
İnşallah.
İnşallah abi.
İnşallah. Cümlemizi inşallah.
Allah can sağlığı versin.
Amin abi.
Ne yapacağız şimdi?
Eksper'e gidiyoruz.
Abi ekspere geçeceğiz. Bekletmeyelim abileri de.
Hadi geçelim abi.
Tamam, hadi gidelim.
İstediğin ekspere gidebiliriz abi. Biz her tarafı açığız normalde.
Sıkıntı yok.
Ya aslında boya makinesi olsa ben bile bakarım.
Aha.
Makine öyle bir şey. Yani anlıyorum.
Makinemiz yok. Hadi ekspere geçiyoruz.
Her gün takacağım, gezeceğim öyle. Vlog. Vlog.
Memur Bey.
Allah Allah ben
Allah çok memur diye bağlamayın.
Hadi bak <laughs> sen bağırdın, ben bağırmadım ki. Lan Zeppelin. Zeppelin car. <laughs> Aa, motor eksperi var mı abi?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Abimiz diyor ki boya makinesi olsa ben de bakabilirim ama diyor.
Tabii ki ne demek? Hiç sıkıntı yok.
Çok da e, arabanın zaten her şeyi belli. Sadece boya
Bir
Hiç
kaporta istiyoruz.
kaportasından emin olmak istiyorum.
problem yok. Nasıl istersen. Boyayacağız mısın? Altancığım.
Siz de yapabilirsiniz.
Abi lütfen olur mu?
<laughs> Zeppelin Ali abi geldik. Ali abi. Hayırlı sabahlar. Gözümüz görmüyor. <laughs> Hayırlı cumalar. Hoş bulduk abi. Abimizi getirdik. Boya kaporta yaptıracak. Sonra çıkacağız abi. Hadi gidelim.
Recep abi çok ufak bir gamze var şurada.
Evet.
Hı hı.
Bir de şurada boya atığı var.
Ona, ona rutuş atacağım.
Şurada çok küçük bak. Belli belirsiz yani gözükmüyor bile.
Hmm.
Şurası var sadece.
Evet, şurada.
Aynen abi. Bir de abi. Şurada çizik olmuş. Üstüne rutuşlamışlar bunu bak gördün.
Hmm.
Böyle devam etmiş.
Tamam.
Yine şurada çok küçük bir şey var.
Yani bir
Şunlar var abi.
sıkıntı olur mu ilerleyen?
Yok, bir şey olmaz abi bunlar.
Tamam.
Yani isterseniz ikinci el araba. Kaç modeldi bu araba?
yirmi.
Normal abi yani.
Taş geliyor bir şeyler olur mu?
Sen ya iki bin yirmi dört yılındayız. dört sene hiç dışarıdan içeri girmesek bize de yani hareket halinde olsak.
Kesinlikle bir şeyler olur.
<laughs> O yani bunların olması normal ama hani bir kaldıralım abi. Bir daha altına bakalım. Abi kayışında yıpranma var. Ee, hatta bunu hızlı değiştirirsen iyi olur.
Oo. Götürür mü bizi?
Abi risk atma. Çünkü parçalanmış kayış kenardan.
V kayışını mı? Hatta yarısı gitmiş. Hmm, kenardan yemiş.
Tamam, değiştir sıkıntı. Abi görebilirsin altında zaten yağ kaçağı falan yok. Normalde biz hadi e, ben şasisine bakmak için kaldırdım ama sen de gör diye.
Yani bir şey yok.
Tamam.
Oo, yandan yemiş hep ya.
Aynen. Son zamlardan bu da etkilendi baya.
<laughs> Ah.
Bu arasına bir şey almış herhalde, evet.
Bayağı gitmiş değil mi? Arasına bir şey alınca.
Evet.
Parçalamış burayı bak.
Evet, parçalamış.
Kaç? İki, iki dişi mi yok?
İki dişi yok, iki kanalı. Normalde kayış altı P K, altı kanal, dört kanal kalmış.
Dört kanal kalmış. İki kanalı yemişsin. İki kanalı gitmiş ya.
Son zamlardan etkilenmiş herhalde abi biraz. İki kanalı yok.
Bunlara bakalım.
Arkadaşlar şimdi Ali abi gibi boya kaportaya bakarken aracın V kayışının eskidiğini gördüler. Ee, abimiz de İstanbul'dan geldi. Vakti de kısıtlı. Burada da yol iz bilmiyor. Biz destek veririz dedik ama vakit kısıtlı. Ali abi de sağ olsun biz bunu değiştiririz dediler. Hemen iki dakikada söktüler. Experte kayış değiştiriyoruz. Bu da abilerimize İstanbul'dan geldikleri için, bizim de misafirlerimiz olduğu için abilere jest olsun diye bunu yapıyoruz.
Evet. V kayışının halini görüyorsunuz arkadaşlar. Dış kayış.
Neredeyse yarısı yok. Aracın bakımları önemli be Sıddık.
Önemli abi. Bu araba yetkili servis bakalım daha.
Evet, yani sadece binmeyeceğiz arabaya. Eksiklerini de gidermemiz lazım. Ama tabii bu Duhan'ın mümkün değil böyle bir şey yapacağı.
Aynen.
O usta farkına varmamıştır bunun.
Abi,
Doğal bir şey yok yani burada.
olabilir, bir de bu fazla aşınmış da olabilir abi.
Evet, olabilir. Olabilir.
Çünkü şey lastik sonuçta. Hadi hemen alıp gelelim abi. Yenisini takalım, misafirlere gönderelim abi.
Tamam.
İstanbul Oto. Selamünaleyküm. Atla altı P K.
İstanbul Oto'ya geldik. Kayış alacağız.
Ay inşallah.
Selamünaleyküm.
Yes.
Abi altı P K bin altı yüz yetmiş üç. Şimdi abi bizi takip etmiyormuş, bakacağız.
Tamam. Sen de çekiyorum abi. Sen her zaman zaten bu A, İstanbul Oto.
Bak.
Abimizi görürseniz yüzde on indirim her zaman.
İstanbul Oto'ya. Ha. <laughs> Abone ol.
Beni, beni bulana yüzde on abi.
Aynen, seni bulana.
Tamam.
Her zaman burada değilim ama beni bulana yüzde on.
Seni bulana yüzde on indirim.
Demek ki sen çok takılmıyorsun dükkana abi. <laughs> Abone olduk.
Yo. Abone olundu. Eyvallah abi, teşekkürler.
Buraya kadar geldiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Herkes izler, Zeppelin yapar mıydı?
Herkes bakar biz görürüz.
He, herkes.
Zeppelin de güzel.
Bu mesela işini görebilirim.
Öyle yetişmeli ya.
Allah be. Taktık yerine sıfır.
Abi tekrar hoş geldiniz. Aracımız iki bin yirmi model e, Fiat Fiorino. Kilometresi otuz sekiz bin dört yüz doksan bir kilometrede servisimize girdi, kontrollerini sağladık. Aracımızda boya değişen yok. E, sökülen takılan herhangi bir parçası yok. Değişen parçası yok. Aracın etrafında görmüş olduğunuz o çizikler, size gösterdiğim gamze, rutuş boyaları var. Bunları zaten aracın etrafında size tek tek gamzesine varıncaya kadar tümünü gösterdim.
Evet.
Şasisinde, podyesinde herhangi bir olumsuzluk yok. Aracımız zaten hatasız, boyasız. Ama ufak tefek etrafındaki o küçük göze hoş gelmeyen durumlar söz konusu. Onun haricinde başka bir şey yok abicim. Altında zaten gördüğünüz öyle yağ kaçağı falan da yok.
Alana da satana da hayırlı olsun.
İnşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Kayışımız da hayırlı olsun abi.
Hayır.
Kayış edition mı dedi?
Aynen öyle. Abi eline sağlık, sağ olasın.
Rica ederim kardeşim.
Zeppelin Oto Exper'e teşekkürler. Hayırlı işler.
Abi teşekkür ederim, sağ ol.
Allah razı olsun. İlgi alaka çok güzeldi.
Rica ederim abi.
Çok memnun kaldık.
Sıttık bak. Doğru muymuş?
He, herkes bakar.
Herkes kamera görünce şovmen oluyorsun diyor ama.
Doğru.
Herkes bakar biz görürüz
Nasıl?
Bu lafı kayış değiştirirken Ali abinin eleman söylüyordu.
diyor.
Ulan dedim kamera görünce herkes etiketi seviyor dedim ben de. Adamın logosu buymuş. Herkes bakar biz görürüz. Adamın logosu buymuş.
Sloganı.
Ben onu görmedim abi. <laughs> Abi kolay gelsin.
Kardeşim hayırlı olsun.
Eline sağlık.
Abi çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Hayırlı yolculuklar.
Ben de inşallah hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ettik.
Hayırlı işler. Hayırlı
Kolay gelsin.
Dua hayırlı olsun.
olsun.
Eyvallah.
Allah razı olsun abi.
Fiorino geldi, Fiorino.
Vallahi var ya Duha çok üzgün ya. Hiç kendinde değil. Anahtarı nereye koydum? Çakmağı nereye koydum? Vay kardeşim benim.
Bu arabayı satarken bu kadar üzüldüyse bize arabaları satsak biz bu ne yapacağız?
Arabayı bu kadar değer veren insan bize neler yapmaz.
Ne kadar kalabalık bir ekip ya.
Abiler buyurun. Duha hazır mısın?
Gidiyor gönlüm.
İşte bu son.
Boy farkına bak, boy farkına. <laughs>
Ne kadar büyük ya.
Ben normalde
Vay be, Duha'cığım ilk defa araba satıyor. Göz bebeği, en sevdiği.
Verme, ağlayacağım şimdi.
Not, dur bir dur. Noterin kapısından geçtik mi bakalım ha? Dur. Vallahi.
İnan ki geçmiyorum lan.
Aha geçmedi vallahi.
Çarpıyor kafam.
Bu bir işaret.
Sığmadı. Güzel bak. Satışı yaptık.
Oğlum ben üstüme gelmedi.
<laughs> Kardeşim.
Göğsüme baskı hissediyorum zaten.
Hayırlı olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
İlk arabada olur böyle şeyler. Abi size de hayırlı olsun. İstanbul'dan geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet.
Şeref verdiniz. Misafirimiz oldunuz.
Bu şeref bize, size ait.
Karnınız açsa yemek yedirelim.
Teşekkür ederim.
Uykunuz varsa eve götürelim, yatıralım.
Allah razı olsun. Bir an önce yola çıkmamız lazım.
Size de hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun. Sana
Amin. Çok
Kardeşim sana da
da hayırlı uğurlu olsun.
teşekkür ederim ilginize.
hayırlı olsun.
Hayrını gör inşallah ya.
Emmi sana da hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Biz burada neyiz abi? Deli su içtiğinde çukura giren adam var ya, biz burada o görev yapıyoruz abi. Herkes <laughs> etrafımızda. Hadi bakalım ortağım. Ağlama, üzülme.
Hadi bismillah.
Bir daha araba alacağız.
Allah razı olsun kardeşim. Razı olsun inşallah.
Aynı notere geleceğiz bir daha.
Tamamdır inşallah.
Aynen öyle yaparız.
Hadi bakalım.
Hadi.
İzliyor muyuz? Ne zaman izleyeceğiz?
Linkini atarım. Ne koy ya? Neydi o?
Ne koyuyor?
Sen de gittin.
Dur bir dur.
He.
Dur lan ben sana atacağım, adı aklıma gelmedi.
At hadi.
Tam uyuyor bak.
Git.
Şimdi hüzünlendi.
Git. Gitme dur ne o.
Dur bir.
Son sürüş. Selametle.
Farz et ki bu aşkı yaşamadı git.
<laughs> Yaşanmadan geçen günler utansın.